Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'e yeni gelen Metro Royale oynayacağız. Marketi değil. Hı. Şimdi AKM'yi alalım. Çanta alalım bir tane. Kaskımız var mı? İkinci seviye kaskımız var. Onu alalım. İyileştiriciyi depolayalım. Depolayalım. Bunu alacağım bir de. İkinci seviye yelek alacağım. Palayı da alalım. Bunu da ekleyelim. Sağlık kitini de aldık. Şimdi alalım. Mermileri alalım. AK mermisini de alalım. 2x'i de alalım. Tüfeğimizi aldık. Tamam, ne kaldı? Tamamdır. Gidebiliriz. Çok sayı savaşalım ya da biz. 2035'ten esirlenmiştik. Neyse, devam edelim. Maç açılsın, hemen geliyorum. Selam arkadaşlar. Maçımız başladı. Hakemi alacağım elime. Hadi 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 hadi. Gözüme toz girdi ya. Başladı, tamamdır. Oraya gideceğiz. Evet, biliyorum. Her yerden bot çıkabilir. O yüzden dikkat etmem lazım. Şimdi şuraya gitmeyi planlıyorum. Buraya. O bir numaranın işaretlediği yerlere gitmeyi düşünüyorum. Atlayalım. Ah, hep burada bir şey var ama girdim bir kere de bir sürü bot vardı yani. Arkadaş da zor halletmiştik. Nerede o yer? Biz şurada başladıysak. Tam karşımda. Dur bakalım. Tam karşımda. Haritada da gözüktü zaten. Allah, botlar coşturuyor valla. Şurası. Herkes biliyordur zaten. Hemen girelim.
Bir numara benim yanımda ne arıyor ya? Ya ben çok tırsarım da. Neyse. Böyle yerlerden çok tırsarım. Hemen karanlık oldu zaten. Evet. Geldik çat dediğimiz yere. Gittim. Hızlı da gidelim. Sanki bir ses duydum gibime geldi. Size de geldi mi öyle? Ya, korkuyorum. Selam. Buradaki botları bir halledeyim de ondan sonra. Gel, gel, gel. Neredesin? Gel. Allah aşkına gel. Neredesin? Burada mısın? Gel, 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 gel. Anam, arkada adam var. Şu silahı getireyim. Neredesin? Gel ya, gel. Niye kaçıyor? Tamamdır. Lootlarına bakalım neler var. Neyse. Dur, yanlışlıkla düğmeye basıyorum. Şuradaki sandığımızı açalım. Hızlıca açılsın. Anam. Evet, diğer botu nerede öldürmüştü? Tam yanında, şurada bir yerdeydi galiba. Alalım ikisini de. Burada kutu var. Hiç unutmam ben bu kutuyu. Bunu da açalım. İçecek. Pek de bir şey değil. Şuradaki sandığı da açıp gideceğim. Hızlıca açılsın. Açıl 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 açıl. Ne çıktı? Mazot. Bunlar araba var mı yok mu? Tam fikrim yok yani. Neyse, burayı da hallettiğimize göre gidebiliriz. İyi olmuş aslında mod. Şurada küçük yerden çıkacağız galiba. Çıkalım hızlıca. Yani boss'a falan yakalanmadık içeride. İyi oldu. İlk videom için iyi bir tecrübe. Çıkalım. Bu arada arkadaşlar ben 24. seviyeyim. Herkes yorumlara seviyesini yazarsa çok mutlu olurum. Şimdi çıkışa doğru gideceğim ben.
Zaten botlara da rastlarız giderken. İnşallah ölmeyiz. Şöyle gidelim hızlıca. Neresi ki tam olarak? Şu kaydıralım. Şuraya ben bir işaret alayım. Şöyle gideceğiz de bütün bosslar iki el atar bize. Hızlıca gidelim. Bizim takım arkadaşlarım nerede? Oho, onlar da orada takılıyor. Ben gideceğim. Zaten geri sayımda başladı hemen. Yaklaşık 35 dakikadan mı başlıyor galiba? Öyle bir şey oluyor, 30 dakika gibi. Bu benim ilk 4. maçım oluyor. Öyle olduğuna bakmayın envanterimin. Çantaya bir girelim. Sırt çantamda bunlar var. Kilitli kutuda bunlar var. Kilitli kutuya neler atsam diye düşünüyorum. Kilitli kutuya iyileştiriciler. Aha. Bunları mesela kilitli kutuya atabilirim. Bunu ya da neyse, kilitli kutu zaten dolu var. Ama sırt çantası bayağı dolmuş. Neyse sonra hallederiz. 250 metre kaldı sadece. Bir tane enerji içeceği içeceğim. Canım dolsun. Hızlıca çıkalım biz buradan. Bota falan yakalanmayız. Gerçi yakalansak da öldürürüz ki. Buradan nasıl çıkacağım ki şimdi ben? Tam önümde şu an. Evet, geldik. Ben daha şuradaki evlere de girmek istiyorum. Acaba ne var ne yok diye. Belki silah bulurum da envanterime atarım. Girelim. Mermiye ihtiyacım yok. Bu ev boş çıktı. Çoğu ev zaten boş çıkıyor. Ya mermi çıkar ya boş çıkar. Ne dedim? O neydi lan öyle? Sen miydin? Ben botları hiç anlamıyorum ha. Oğlum ne oluyor lan, pusuya falan mı düştük? Video bitireceğim zaman <laughs> pusuya düştüm galiba. Saatle pusulayı alacağım. Birkaç Oğlum bak. Neyse. Bulaşmadan ben şuraya. Ne? Neredesin? Çık. Çık çık çık. Kapım her zaman açıktır. Tamamdır, gidebiliriz. Bir tane daha falan yok değil mi? Sanki bir daha sıktı gibime geldi de. Biraz daha bakayım. Yok be. Gidelim artık. Bence yeterince yetti yani. 10 dakika oldu video. Hadi çıkalım. İlk videom bu kadar da videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.